Ee, İnşallah bu sene bol, bereketli bir sezon olur. Gördüğünüz üzere kar yağışı devam etmekte. Yarın da yağacak kar. Kar, kar kalınlığı istenilen seviyeye ulaştı. Biz bu senenin e, bereketli geçmesini diliyoruz. İnşallah herhangi bir problem yaşanmadan güzel bir kayak sezonu geçiririz. Bütün kayak severleri de bu doğa harikası Sarıkamış'ımıza, cennet mekan Şehitler Diyarı'na bekliyoruz inşallah.
E, burayı biliyorum. E, çok beğeniyorum. Kayak pisti çok güzel. E, herkes gelip e, bu güzelliği deneyimleyebilir.
Pistlerimiz güzel. Misafirlerimiz gelmeye başladı. Sezonumuzu başlattık. İnşallah hayırlı güzel bir sezon olur Sarıkamış'ımız için.